Makarnalar kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Bu akşam Kaan'la Defne'ye sürpriz çekilişi yapacağız. Kaan'la Defne'nin uzun zamandır istediği bazı oyuncaklar var, hediyeler var.
Ben bu aç. Ben bu aç.
Evet, onları aldık. Ama biz bunları onlara sürpriz olarak vereceğiz.
Ben bu aç.
Şimdi onu oraya koyalım Defne. Ben şimdi çekiliş yapalım size. Bunların her birinin üzerine numara yazdık.
Tamam.
Numarada kime ne çıkarsa ona göre açacağız. İlk Defne açsın bakalım Kaan. Bakalım ne çekecek. Açınca bana ver, tamam mı? Ver bakayım.
8.
8. Hayır Defne. 8 bak hangisi?
Hayır, bu da.
Bu kocaman. 8 numara buydu.
Ben de.
Defne hoşum aç bakalım ne çıkacak içinden.
Bu çok güzel olacak galiba.
Şunları şöyle alayım. Abin yardım etti mi sana?
Yardım edeyim mi? Slime.
Slime mı? Nereden gördün?
Ha, şimdi gördüm.
Ne çıktı Defne sana? Ha? Ne bu? Slime bak. Çok güzelmiş. Bunu kendimiz yapacağız. Karıştır eğlenceye başla diyor. Gördün mü Kaan?
Evet.
Kaan bunu bayağıdır istiyordu. Bunu şuraya koyalım.
Bir tane daha istediğim var.
Bakalım sana çıkacak mı? Aç bakalım.
Borcu. 2.
2 mi?
Evet.
Nerede? Burada. Aç bakalım.
Salı. Bak ben bu yer.
Evet, abin yaptı.
Bu ben.
Evet.
Bu ben.
Defne ile Kaan'a karışık. Hayır değil. Sadece Defne'ninkiler çıktı. Atatürk tişörtü çıktı. O ne Defne?
Bu ben. Bu ben.
Defne bu sene inşallah denize gidebilirsek ya da tatile. Defne hoş bunu giyecek.
Ben bu at.
Bir tane de çorap.
Ben bu at.
Cadılar Bayramı.
Ben bu at.
Bunu da buraya koyalım. Bakalım Defne'ye ne çıkacak?
Ben bu at.
Aç bakalım Defne.
Ben bu at.
Önce bir çek bakalım. Bakalım sana ne çıkacak.
Çok çok de babi.
Sen Barbie mi bakalım? Bakalım kaçmış? 4 numara Defne burada.
4. Bunu çıktı.
Defne'de 4 numara çıktı.
Abi ben yardım
Bundakini biliyorum. Buna daha çok Kaan çekecek.
Abi.
Kaan'a dur bakalım. Çıkar.
Hala çıkartıyorsun.
Defne. Defne zor çıkardı. Bu ne biliyor musunuz? Bu da boyama terapisi. Bunun içinde böyle keçeli kalemleri, kitabı falan var.
Anne hadi bu ya.
Mangala mıydı? Ondan yapacağız. Bunu onun için aldık.
Anne hadi bu.
Şimdi Kaan'a bakalım kaç çıkacak. Defne en çok çantadakileri merak ediyor. Çünkü kenarından gözüktüğü için. 10 numara burada.
Aa. Süper.
Dur abin gelsin bakalım. Buradan yukarıdan. Ha oradan mı açtın? Tamam aç. Aç bakalım. Evet Kaan'a kutu oyunu çıktı.
Evet.
Hep istedim.
Süper. Ben bu aç.
Bir gösterelim bakayım.
Ben bu aç anne.
Kutu oyunu çıktı. Who is it?
Anne ben bu aç.
Bir bakalım kim?
Anne ben bu aç.
Bunu da en kısa zamanda oynayalım, tamam mı Kaan?
Anne ben bu aç.
Kaan'ın istediği oyuncaklardan biri buydu galiba, değil mi? Bu muydu Kaan?
Anne ben bu aç.
Evet, evet.
Anne ben bu aç. Ben bu aç.
Şimdi bakalım Defne'ye hangisi çıkacak?
Ben bu aç.
<laughs> Defne inatla onu istiyor ve bence onlar hep Kaan'a çıkacak. Aç bakalım.
Alo.
13. Defne evet o pembe kutu çıktı sana. Evet ona.
İstediğini aldı. Bence Allah'a söyledi.
Onları biraz Defne hazırladı.
Bence Allah'a söyledi.
Defne ile Kaan'a diş fırçaları, sürpriz yumurta. Defneciğim alayım çantasını.
<laughs> Hadi ya.
Evet onları da bu tarafa alalım. Hepsini sonra açalım aşkım, olur mu? Ver bana. Bunlar da burada dursun.
Anne.
Şimdi Kaan açsın. Bakalım buradaki kime çıkacak Defne? Buradaki ne acaba?
Çok güzel olmalı.
Kaan'a 14.
14.
Kaan'a da mavi çanta çıktı.
Yine de. <laughs>
Onlar ne? Defne sen bunları gördün mü bak?
Aa, bu ben.
Ve prensesli bir toka.
Anne bak bu ben.
Mickey'li bir toka.
Anne bu ben.
Bir de sürpriz yumurtalar. Onları da alalım bu tarafa. Şimdi bakalım Defne'ye kaç çıkacak? Defne. Çalkala çalkala. Bir gözünü kapatıyor ya.
8 tane kaldı.
Defne'ye 9 numara mı çıkacak acaba? Hadi bakalım.
9 çıktı.
9 mu 6 mı? Bakayım. 9 çıktı.
Ay.
Defne dur bul. Defne bak bunun numarasına. Bak bunun numarası ne? Şuradan açacaksın. Onu bana ver. Etikete saldırıyor yalnız. Abi yardım etsin mi? Buna göre büyük ambalajımız yoktu. <laughs> Şomak oldu. Ne çıkacak acaba? Barbie. Çek bakalım Defne. Çek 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 çek.
Bu neymiş acaba? Dur gösterelim mi? Bak Barbie seti. Defne gördün mü? Bak burada yaş pastası var. Burada bardakları var.
Başa.
Cupcake'leri.
Başa.
Burada tabağı da varmış. Ben tabağını fark etmedim alırken.
Kek var.
Burada tart mı? Tart da olabilir.
Kek var.
Bu ne? Sosu galiba. Burada küçük kurabiyeleri var. Çok tatlılar.
Bir tane de çikolata var.
Hepsinin suratı var. Bir tane de pembe çikolata var. Çok güzelmiş.
Adet.
Burada menüsü mü var ne? Bak bu şekilde hazırlayacak mısınız? Ama tepsi de var gözüküyor Kaan bak.
Adet ne var?
Tepsi var mı bunda? Ben tepsi göremedim.
Var bak. Burada.
Tepsi yok, o tabağı var. Tepsi gözüküyor ama tepsi yok bak.
Nerede?
Tepsi koymamışlar. Neyse.
Bir şey var.
Tepsi yok. Şimdi Kaan seçsin bakalım. Bakalım hangisi çıkacak Kaan'a?
Abi.
11. Bak bakalım bundan neler çıkacak. Bir tane daha bir şey var bence. Bir görseydik Kaan hemen <laughs> döktü. Şu şekilde pizza çorap çıktı Kaan'a. Şu an şekli bozuldu. Nasıldı şekli acaba?
Bunlar ne anne?
Bunlar çoraplar. Pizza çorabı sen giyersin önce muhtemelen. Bunda Defne giyer. Bu da donat çorap. Bakar mısın?
<laughs> Donat çorap.
Çok sevimli.
<laughs>
Bunu nasıl açtın Kaan? Tersten açtın galiba sen.
Buradan. Buradan açtım.
Evet şimdi bak oldu.
Annesi buradan açtım. Annesi ben.
Şimdi Defne açsın bakalım. Şuraya koyalım bunları da.
Bu.
Bakalım kaç çıkacak. Bakalım bakalım bir aç bakalım.
Bu
Kaç tane hediye kaldı? 2, 4, 6 tane kalmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Ne mincik parmakları. 7. Defne bu.
Wow.
Bu. Etiketini de alayım. Hı. Aç bakalım. Dur bekle Kaan'cığım. Defne'ninkini bakalım neymiş. Aa, ne? Vay Defne bak. Geçen hafta biz bunu çok aradık. Onu alayım. Çok aradık bulamamıştık. Bu sefer bulduk. Gördün mü Defne? Bak burada bunun pizzası var. Burada iki tane tavuk butu var. Şunlar waffle mı yoksa şey mi bilmiyorum. İki tane de kolası var. Tepsi de var. Bak tepsimiz iki tane oldu.
Bunlar kurabiye.
Kurabiye de olabilir. Waffle da olabilir. Hadi bunu da koyalım. Şimdi Kaan'a geçsin bakalım sıra.
Şiş anne.
Kaan bakalım hangisini açacak. Ay.
Bu. <laughs>
Kaan düşürdü. Buldun mu?
Burada.
Al bakalım.
5.
5 mi? 5 burada. Kaan'a 5 numara çıktı. Geri atalım. Aşkım yukarıdan bir Ha evet.
Annesi ben. Aşağıdan da çıkartabilirim.
Bunun paketi küçüktü doğru.
Ne çıktı? Defne. Defne'ye aldığımız kıyafetler hep Kaan'a çıktı. Defne bunları gördün mü?
Şibane, şibane, şibane.
Gördün mü sen bunu? Bak ben sen kelebek seviyorsun. Dur dur bir dakika dur.
Anne, anne.
Bunları bir koyalım. Şortu. Bir de taytı. Defne pek kıyafetlerle ilgilenmiyor ama.
Şibane, şibane. Defne oyuncaklarla ilgileniyor.
Defne bakar mısın? Sanki kredi kartı şifresine giriyor Defne. Kaç geldi?
Bir.
1. Defneciğim o kırmızı paket. Evet. Etiketini alayım. Defne etiketini sökmeye bayılıyor yalnız. Yırt, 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 yırt. Kaan yırt de bakalım.
Yes, yes, yes.
Yırt, yırt, yırt. Defne yırtamadı. Dur ben yardım edeyim dur. Sevgili Waikiki, neden bunların bantlarını bu kadar sıkı yapıyorsunuz? Çıkar bakalım.
Ya bu abi.
Bu sefer bir Kaan'a bir Defne'ye. Defne seninkinin üstünde ne var? Biz geçen gün ne yaptık? Limonata. Bak bunda da limonata var. Kaan seninki nasıl? Dur gösterelim. Kaan'ınkinin dili var. Fermuarından dil çıkıyor. Robot. Güzel mi Kaan?
Evet. Hadi anne şibane.
Güle güle kullan. Şimdi Kaan'da sıra. En son sen açtın ya. Kaan buraya bozuk paralarını da koyarsın.
<laughs> Bayram harçlıklarımı koyarım.
Bayram harçlıklarını koyarsın.
Şibane.
Dur Kaan bir açsın bakalım.
12.
Defne o çantayı ver.
En güzel.
Bunu birini Defnecik açsın. Yırtabilirsiniz. Evet. Kaan ne çıktı? Bakayım seninkine. Kaan'ınkisi yılbaşı ağacı ve geyik var. Çok güzel değil mi? Geyik ve yılbaşı ağacı.
Ne söylüyormuştu?
Happy New Year diyor. Mutlu yeni yıllar.
Defne'nin de Noel Babalar.
Defne seninkine ne çıktı?
Noel Baba.
Göstersene baba ne çıktı seninkine?
Noel Baba.
Noel Baba ver bakalım. Hadi onları koyalım. Şimdi Defne'de mi sıra?
Evet.
Şimdi 2 tane kaldı.
Bu.
Çek bakalım. Kaan sen de al kağıdını ama açma.
Artık.
Açma açma. Ne çıktı Defne sana? Kaan yoksa sana altı mı çıkacak? Kaan sana altı mı çıkacak? Aç bak bakalım.
Sen de altıyı aç bakalım.
Altı güzel mi acaba?
Tamam, aynı anda açabilirsiniz. Son hediyelerimiz çünkü. Benim çocuklarım altın açmaya bayılıyor. Aa, Kaan'ınkiler çıktı bu sefer.
Hadi.
Atma aşkım, bunlar Kaan'ın diye niye atıyorsun? Kaan sen gördün mü tişörtünü?
Evet.
Dur ben onları alayım bu tarafa.
Çok güzel bir oyun.
Anne.
O ne oyunu?
Domino.
Anne.
Domino.
Anne aç aç.
Bunu Defne ile birlikte oynayın diye aldım.
Aç aç aç.
3 yaş üstüymüş çünkü.
Anne aç.
Defne sen Kaan tişörtlerini gördün mü? Bak motosikletli ve
Gördüm.
Anne aç.
şortum var. Şimdi en çok hangisini beğendiniz?
Ben bu.
Şuradan hediyelerini bir gösterelim Hakan.
Bunu.
Bu.
Hangisini en çok beğendiniz?
Bunu.
Evet.
Who is it?
Hepsini beğendim.
Onu mu beğendin?
Evet, ben bu.
Hepsini beğendim.
Ben en çok bunu beğendim.
Ben de bunu beğendim.
Ben bu.
Bir de bunu.
Tamam, o zaman kapanışımızı yapalım. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.